Mustafa Karataş hocam, hayırlı günler. Ahirette dirildikten sonra sorulacak ilk soru nere, nedir hocam?
Evet, ahirette Allah, tabii önce mezarda bir sorgu sual var. Onu daha sonra anlatırız ama ahirette de mahşerde, mahşer yerinde hesap ve kitap görülecek. Mizan olacak. Mizan ne demek? Mizan, terazi kurulacak. Tartı kurulacak. Ameller tartılacak ve ömrünü nerede harcadın? Ömrünü nerede harcadın? İlk soru bu. Ömrünü nerede harcadın? Sonra gençliğini nerede tükettin? Gençliğini nerede tükettin? Sonra sağlığını nasıl, emaneti nasıl kullandın? Sana sağlık verdim, ömür verdim. Bunu nerede kullandın? Sonra malını nerede harcadın? Malını nerede harcadın? Bu sorular peş peşe gelecek. Bu sorular ilk sorulardır. Sonra ibadetlere geçilecek. Namaz kıldın mı? Orucu tuttun mu? Zenginsen zekatını verdin mi? Zengindin, hacca gittin mi? Bunlar sonra kul hakları gelecek. Falancaya niye zulmettin? Niye işkence ettin? Niye baskı yaptın? Niye dövdün? Niye sövdün? Niye küfür ettin? Niye kalbini kırdın? Niye gıybet ettin? Niye iftira ettin? Niye zina ettin? Niye hırsızlık yaptın? Niye bir başkasının malına göz koydun, gasp ettin? Sorular buradan gelmeye başlayacak. Elindekiler varsa bile namazı, orucu, abdesti o borçlarından dolayı ödedikçe ödedikçe elinde bir şey kalmayacak. Hoppala, hadi cennete gideceğim diye düşünürken hadi bakalım cehenneme. Allah korusun. Cennet ve cehennem o kadar yakın ki Kur'an-ı Kerim öyle diyor ki ve üzlifetil cennetu lil muttakin. Cennet hemen şurada diyor. Bak hemen şurada. Cennet burada. Geçen birisi de dedi ki hocam dedi günahkarlardan her, herhalde bize cehennemde yer kalmaz. Biz de cennete gideriz dedi. Ben de dedim ki Kur'an öyle demiyor. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala cehenneme soruyor. Helim tele'ti, doldun mu ey cehennem? Doldun mu? Cehennem ne diyor? Çünkü herkes cehenneme gidiyor. Herkes gidiyor. Cehennem doldu zannediliyor. Helmin mezid. Ya Rabbi varsa gönder diyor. Allah Allah. Cehennem çok büyük. Allah muhafaza eylesin.
Amin hocam. Amin hocam. Yine bir izleyicimiz farkında olmadan ve istemeyerek iki komşumun birbirleriyle küsmesine sebep oldum. Ne yapmalıyım demiş hocam.
İkisine de gidecek, helallik alacak, ikisine de yedirecek, içirecek, ikram edecek, arayı düzeltecek. Yani komşuluk çok önemli. Farkında olmadan zaten darılıyor insanlar birbirine. Bir sorsa, dinlese iş ortaya çıkacak. Ama Suizan yapıyoruz. Ha, ulan bak ya, getirdi arabasını benim otoparka koydu. Bunda bir kasıt var zaten diyorsun. Bunda, halbuki o da düşünmüştür ki ya bu komşum çok iyi bir insan. Ben bunun otoparkına koysam bu diğerleri kızar ama bu kızmaz diye koymuştur. Sen de aa ulan bak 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 beni adam yerine koymuyor falan. Suizan bir sorsan veya işte çıkarken bak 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 zaten aramız aran senin kötülüğünü düşünüyor diyorlar. Bak selamsız geçti bak. Belki adam görmedi ya. Belki de görmedi. İşte suizan yüzünden böyle komşuluklar, kötülükler çoğalıyor. Ne yapacak? Konuşkan olmak lazım. Komşulukta bu arayı bulan kadınlar var ya, onlara ben <laughs> hayran oluyorum. Vallahi gidiyor, ona gidiyor, buna gidiyor, arayı düzeltiyor. Hemen toplantı yapıyor. Bir börek pasta, kısır yapıyorlar. Kendi aralarına geliyorlar. Konuşunca işler düzeliyor. Komşuluğu yine kadınlar yapacak. Özellikle erkekler çok işe güce gidiyor falan. Çok zayıflar. Dini konularda da erkekler zayıflar. Benim bile televizyonda seyircim yüzde yetmiş beşi hanımlar. Ben bakıyorum. Yani camiler çok az. Erkeklerde namaz kılan daha az. Erkeklerde umreye giden daha az. Hanımlar daha gayretli. Komşuluğu da hanımlar düzeltecek. Biz de komşuluk yapmaya çalışıyoruz. Komşuları bir araya toplamaya çalışıyoruz. Şimdi herkes çok memnun oluyor. Ne güzel oluyor diyorlar yani.
Hocam sizin galiba aylık bir toplantınız mı vardı komşularınızla?
Evet, ya, ya aylık toplantımızı yaptık geçen ay. Çok memnun herkes maşallah.
Hocam herkes katılabiliyor mu?
Evet, herkes katılıyor, komşu katılıyor, herkes katılmıyor.
Yani hay baş, yani sizin bulunduğunuz semtte herkes gelebiliyor mu?
Biz erkekler arasında toplanıyoruz şimdilik.
Erkekleriniz.
Bu daha sonra bilemiyorum. Hanımlar kendi arasında toplasın dedi. Komşular toplanıyoruz yani.
Ne güzel hocam. Komşularınız şanslıymış.
Elhamdülillah.
<laughs> Evet. Şimdi yine bir izleyicimiz demiş ki hocam evlenmek ve yuva kurmak için nasıl dualar etmeliyim demiş hocam.
Evlenmek ve yuva kurmak Allah herkese nasip etsin.
Amin. Amin.
Sıcak bir yuva. Sabahleyin böyle çayını hazırlamış, kahvaltısını hazırlamış. Bir hanım da ne güzel oluyor. Değil mi? Şimdi adam evlenmiş. Evlenince erkenden kalkmış erkek. Hanımı yatıyor. Gitmiş mutfağa güzelce bir sofra, kahvaltılık hazırlamış. Masayı kurmuş. Ondan sonra hanımını uyandırmış. Hanım demiş sofra hazır mı? Kadın şaşırmış. Allah Allah, kalkıp kendi hazırlayacaktı. Güzelce bir yemek yemişler. Ardından da adam bir kahve yapmış. Nasıl istersin, orta mı, şekersiz mi? Kadına kahvesini de vermiş. Sonra da bulaşıkları yıkamış. Tabakları yere hazırlamış. Allah Allah, bulduk demiş kadın. Tam bir adam bulduk yani. Hanım demiş her sabah böyle isterim. <laughs>
<laughs> Çok iyi, iyi. <laughs> Evet. Evet, sıradaki video sorumuzu alalım.
Hocam selamünaleyküm. İyi yayınlar. Size iki sorum olacak. Birincisi, Kur'an-ı Kerim'in mealini abdestsiz okunur mu? Arapça ve meali ikisi de kitapta var. İkinci sorum, sağ olan kişiye hatim okunur mu? Öldüğü zaman kabrinde karşılar diyorlar. Doğru mu? Sağ olun, teşekkürler.
Evet. Şimdi abdestsiz e, Kur'an-ı Kerim meali. Şu benim elimdeki Kur'an ve meali. İçinde Kur'an var. Sağında da solunda da meal var. Bu da Kur'an-ı Kerim'dir. Buna da abdestsiz dokunamayız. Vaka suresinde Allahu Teala e, la yemessuhu estağfirullah la yemessuhu illel mutahharun. Ona ancak tertemiz olanlar dokunabilir. Bu ayeti kerimeyi ulema diyorlar ki cünüp olmayacak. Cünüp asla zaten ezberinden de okuyamaz ve abdestli olacak. Namaz abdestli olacak ki elini sürebilsin. El sürmek için abdestli olmak lazım. Ama el sürmeyeceksin. Kur'an-ı Kerim burada duracak. Bak Vaka suresinde hemen İnnehu le Kur'anun kerim fi kitabin meknun la yemessuhu illel mutahherun. Ne diyor ayet-i kerimde? O elbette değerli bir Kur'an'dır. Korunmuş bir kitaptır. Ona ancak tertemiz olanlar dokunabilir. Dokunmak için abdestli olmak lazım. Benim şu anda abdestim var elhamdülillah. Dokunmak için abdestli olmak lazım. Ama dokunmayacağım. Kur'an-ı Kerim orada duruyor. Ben buradan Kur'an-ı Kerim'i okuyacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratı müstakim. Okudum. Ama abdestim yok olsa bile, abdestim olmasa da böyle okuyabilir miyim? Okuyabilirim. Cünüp olmadıkça, hayız nifas olmadıkça, namaz abdesti olmadan da ezberinden Kur'an okunur. Ama dokunmak için abdestli olmak lazım. Mealle beraber ise dokunamayız. Ama Kur'an-ı Kerim Arapça lafızları hiç yok. Sadece Türkçe meal yazıyor. Böyle rakamlar var, Türkçe var. İçinde Arapça yok. O zaman Kur'an Allah kelamıdır. Meal Allah kelamı değildir. Dolayısıyla o zaman onu elimize alıp okuyabiliriz.
Okuyabiliriz. İkinci bir sorusu vardı hocam. Kur'an-ı Kerim e, canlılar için, yaşayanlar için okunur mu?
Sağ, sağ olan kişi kendisi için okumuş oluyor zaten.
Sağ olanlar için.
Yani kabrime göndereyim demesine gerek yok. Bizim okuduğumuz her hatimden dolayı biz onu sevap olarak alıyoruz. Kabrimizde o bize nur oluyor. Önceden göndereyim demekle de olabilir. Hiçbir sakıncası yok. Hatta bir zat vefat etmişti. Allah rahmet etsin. Ee, Kur'an-ı Kerim'in arasına Bir yazı yazmış, koymuş. Demiş ki elli iki tane hatmim var, bunun duasını ben ölünce yaparsınız demiş.
Evet hocam.
Böyle bunlar da var. Olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.